Çocuklar merhaba. Bugün de sizlerle birlikte Simple Present Tense yani geniş zaman e, konusunu hatırlayalım. Evet, bakalım Simple Present Tense nerelerde kullanılıyor bir göz atalım. Sürekli yaptığımız, alışkanlık haline getirdiğimiz eylemleri anlatırken Simple Present Tense kullanırız. Örnek verelim. They go to Uludağ every winter. Onlar her kış Uludağ'a gider. Bir başka örnek verebilirim. I drink milk every night. Her gece süt içerim. Bunlar benim alışkanlık haline getirdiğim eylemler. Diğer örneğe bakalım. Genel geçer doğruları ve bilimsel olayları anlatırken kullanılır. Water boils at one hundred centigrade. Su yüz santigrat derecede kaynar. Bakın bu da bilimsel bir gerçek. Dikkat edilmesi gereken en önemli husus cümlenin öznesi tekil ise he, she, it fiile s takısı gelir. S takısı fiilin bittiği harf ve harflere göre de I S veya I E S'e dönüşür. Cümlenin öznesi tekil ise bunu uyguluyoruz. Yapıya bakalım. Simple Present Tense'in tablosunu vermiş bize şimdi. Olumlu, olumsuz ve soru hallerini gösteren bir tablo. Bakın öznelerimiz, çoğul grubumuz I, you, we, they ve he, she, it tekil grubumuz. Çoğul grubumuzda fiil hiçbir takı almazken bakın yalın halde play. Tekil grubunda he, she, it'te fiilimiz s takısı almış. Olumsuz örneğe bakalım. Yine çoğul grubumuz olumsuz yaparken don't yardımcı fiilini ve fiil hiçbir takı almamış yalın halde. Olumsuzlarda fiil takı almıyor. Aynı şekilde tekillerde de aynı şekilde. Bakın tekiller don't değil doesn't alacak. Yardımcı fiilimiz doesn't olacak ve fiilimiz yine takı almayacak. Ama bakın burada olumlu cümlede fiil s takısı alırken olumsuz cümlede takı almayacak. Geçelim soru örneğine. Soru yaparken özne ile yardımcı fiili yer değiştirmemiz yeterli. Do'yu başa alacağız. Çoğullarda, tekillerde de does yardımcı fiilini başa getirerek soru yapacağız. Do, I, you, we, they'lerden herhangi birini kullanırız öznemizden. Önemli olan fiilin bakın yine yalın oluşu, hiçbir takı almayışı. Geçelim tekillere. Bakın does öznemizden herhangi biri, tekillerden herhangi biri ve fiilimiz yine yalın halde. Demek ki neymiş? Olumsuz ve sorularda fiil takı almayacak. Yalın halde olacak.
Burada da belli başlı fiillerin hangi takılara aldığının bir göstergesi var. Bakalım, bazı fiillerimiz S takısı alıyor. Sadece S takısı alıyor gördüğünüz gibi. Sadece S takısı. Write, paint, speak, read, swim, drink gibi. Yazmak, boyamak, konuşmak, okumak, yüzmek, içmek gibi sadece S takısını alıyor. Ama bazıları sonu C H ile bitiyorsa, bazı fiillerin sonu C H ile bitiyor. Eğer bu fiillerden birini görüyorsak sonuna I ve S yani watches, catches, matches olacak. Aynı şekilde devam edelim. Eğer fiilin sonu S H ile bitiyorsa washes, finishes, brushes, fishes, pushes gibi örneklerde gördüğünüz gibi fiil ne takısı alacak? S takısı alacak. Geçelim kiss ve miss fiiline. Bunlar da aynı şekilde S takısını almış. Kisses ve misses. Kiss öpmek, miss de kaçırmak ya da özlemek anlamı taşıyordu. Fix ve box e, fiiline bakalım. Fix tamir etmek. Go ve do. Bakın sonu O ile bitiyorsa yine S takısını almış. Ama study, fly, carry, dry, cry gibi sonu Y ile biten fiilleri görüyorsak Y'yi düşüreceğiz. Y harfi düşecek. Ne olacak? Studies, flies, carries, dries ve cries olarak yazmamız gerekecek. Nerede? Simple present tense'te. Devam edelim. Bakın bir tane örnek var burada. Hem olumlu, hem olumsuz, hem de soru hali var. We play football dediğim zaman cümle olumlu cümle. Bakın fiil hiçbir takı almamış. Neden takı almamıştı? Hatırlayalım. Çünkü I, you, we, they çoğul grubundan öznelerinden birini almış. We do not play football. Olumsuz hali. We don't da diyebilirdik buna. Soru yaptığımız zaman da özne ile yardımcı fiili yer değiştirmemiz yeterliydi. Yapalım. Do we play football? Futbol oynar mıyız? Yes, we do. Burayı yanlış yazmışım. Kusura bakmayın çocuklar. Yes, I do değil. Yes, we do. Eğer olumsuz cevap vereceksek de no, we don't olarak cevap vermemiz gerekecek. Geniş zamanda kullandığımız ve eylemin ne sıklıkla yapıldığını ifade etmemizi sağlayan belli başlı zaman ifadeleri vardı. Onları bir hatırlayalım. Hangi zaman ifadeleri kullanılıyordu?
Evet. How often soru kalıbı bir eylemin ne sıklıkla yapıldığını sormamızı sağlar ve bu soruya cevap verirken de zaman ifadelerinden herhangi birini kullanabilirdik. Bir soru soralım. How often do you go to the gym? Ne sıklıkla spor salonuna gidersin? Frequency adverbs, aşağıda gördüğümüz sıklık zarflarından herhangi biriyle cevap verebiliriz. I always go to the gym. Her zaman jimnastik salonuna giderim, spor salonuna giderim diyebilirim. I usually go diyebilirim. I often go, sık sık gidebilirim diyebilirim. I sometimes go, bazen giderim. I rarely ya da seldom, nadiren demektir. Nadiren giderim. I never go dersem de asla gitmem, hiç gitmem anlamı taşımış olur. Önemli olan burada how often'ın ne sıklıkla olduğu, buna cevap verirken de aşağıdaki sıklık zarflarından herhangi biriyle cevap vermemiz gerektiğini hatırlayalım. E, zaman zarfları cümle içerisinde kullanıldığında özne ile fiil arasında konması gerekiyor. Bakalım örneğe. I never smoke. I ve smoke. Özne I, smoke fiilimiz. Araya sıklık zarflarından biri gelmiş. Ve ne oldu? Ben asla sigara içmem. She sometimes goes to the cinema. She ve goes'un arasına gelmiş. She sometimes goes to the cinema. O bazen sinemaya gider. Bunların dışında every ile başlayan kelimeler de yine simple present'ta zaman ifadesi bildiren e, yapılardır. Every day her gün, every week her hafta, every year, every night. Bunların dışında once kelimesi bir kez demektir. Once a day dediğim zaman bir kez, twice iki kez demektir. Twice a week haftada iki kez demektir. Three times, three times üç kez demektir ve four times dediğim zaman da four times a day günde dört kez anlamına gelmektedir. Bu yapılardan birini gördüğümüz zaman testlerde bilelim ki bize simple present tense'ten bahsediyor.